Saldırma, adamın ağzına vururuz yani. Burası bizim diyarımız. Kimse bize şekil yapamaz bu topraklarda. Adam olun. Adam olun. Aklınızı başınıza alın. Taş köprü yapacağım arkadaşlar. Yol medeniyettir. Taş köprü yapacağız. Köprülerimiz artık yollarımız gibi taştan olacak. Yani işte bu abi, olay bu. Şimdi dur. Derin sulara köprüler yapılmıyormuş. Şuradan da bir köprü yapsak güzel olabilirdi ama. Neden böyle şu anda? Tamam. Aa, Twitch bağlantısı gitmiş. Niye gitti lan? Geri geldi. Ulan köylüler beslenebileydi bari. Ordu denizde tabii ki de oğlum, bizimkiler yüzmeyi biliyor. Bizimkilerin kanında bir Yunanlık var herhalde. <laughs> Bizimkilerin kanında ufak bir Yunanlık olabilir. Adamlar biliyor oğlum yüzmeyi. Derin su şey fark etmez. Hallederiz kardeşim, sen rahat ol. Devletine güven. Boş adamları asker yapmayız biz. Biliyor bizimkiler hocam işi. Güzel. Ordumuz kalabalıklaştı. Şimdi şuraya da hemen bir tane mancınık kulesi dikelim hocam. Hemen bir tane mancınık kulesi de buraya yap. Yeter artık. Şunlar mancınıkta çalışmasınlar. Sonra çok para gidiyor. Boşta kalabilirler şu an. Şunların inşaatlarının yapılmasını bekliyoruz. Malikaneler yapılacak. Buralara sadece malikanelerle değil tabii ki de. Aynı zamanda da şey yapmamız lazım. Kuyu yapmamız lazım. Buralar yanmasın. Yanarsa yapılsın, düzeltilsin diye. Şöyle her yere gördüğünüz gibi kuyu da yapıyorum arkadaşlar. Su da getiriyorum size. Bereket, bereket. Bereket. Kralım ağır yalandı mı? Kralım bir de yemek. Nasıl vermiyoruz oğlum? Bak yemek sorununu çözdük abi. Devletine güven dedik sana. Bak devletine güven dedik hocam. Yemek sorunu çözüldü. Oo, sen geçmişten geliyorsun kardeşim. Yemek sorunu çözüleli çok oldu. Devletine güven abi. Yemek sorunu çözüldü. Buralara da mancınık yap hocam. Mancınık yap. Her yere mancınık. Lan yanıyor lan, ev yanıyor, ev yanıyor. Neyse yapılır, tamir edilir. Okçu kulelere de dikelim abi şuraya birkaç tane. Oğlum yemek kalmadı yine. Ay. Lan ne ara yediniz ya? Beyler çok yiyorsunuz siz de ama şimdi bu kadar da yenmez hocam. Çok yiyorsunuz çok. Biraz şey yapın yani, biraz. Kısın. Biraz yani lütfen. Yemek yetmiyor hocam. Et mi istiyorsunuz? Dur bakalım. Şimdi şuradan yol getirmemiz lazım. Yol getirmeden olmuyor. Et istiyorsanız halledeceğiz. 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 Halkım istiyorsa yapacağım. Halkım istiyorsa bir şekilde et bulacağız. Şöyle burası da dümdüz yol olsun. Onun haricinde şu yolların da devamını halledeceğiz. Şimdi dur. Burası taş ocağı için kullanılabilir taş. Şimdi şuraya taş ocağı yapacağız. Ama yolum yetmiyor. Dur bakalım. Şöyle yap.
Devletine güven abi, rahat ol. Rahat ol, devletine güven. Şimdi şu yol tek kademeli gidecek oradan. Taş ocağı yapacağız. Şurası taş ocağı. Şurası nedir? Burası da taş ocağı. Tek kademeli gidemeyecek. Şuradan da gitmesi lazım. Abi tüccar çok kazık satıyor. Ben o tüccardan bir şey almam. Resmen dolandırıcı mı tüccar mı belli değil anasını satayım. Dolandırıcı hocam. Abi şunları niye vurmuyorsunuz? Yakında vururlar, yakında vururlar. Abi tüm orduyla şu kurtlara saldırsam ne olur? Döver miyiz? Sonra ölmesinler. Saldırın lan kurtlara. Hadi bakalım. Saldırın oğlum. Hilal taktiği hadi. Hadi oğlum hilal taktiği. Hallettik. Hallettik, hallettik. Hallettik. Kurtları da indirdik abi. Aha Viking saldırısı. Nereden geliyorsunuz hocam? Oha. Şimdi dördü bu taraftan geliyor. Dördü bu taraftan geliyor. Bunların nereye çıkacağı belli değil. Şimdi bir tanesi buradan geliyor. Bunları çözeriz hemen hızlı bir şekilde. Şimdi dur. İki tane orada burada kalsın birader. Siz şuraya gidiyorsunuz. Geri kalan 6 birlik. Seri bir şekilde şu tarafa gelecek. Daha başka ordumuz var mı? Abi bize bu kadar ordu yetmiyor. Birkaç tane daha ordu almamız lazım. İkişer ikişer daha ordu birliği üretelim. Şimdi herkes mancınığın ve okun başına hocam. Hadi abi. Hadi abi. Hadi bakalım. Buradaki birlikler hızlıca saldırmayacak. Hızlıca saldırmayacaksınız abicim. Bak yemek gördünüz mü? Yemek sorununu çözdük. Biraz geriden geriden. Saldır hocam. Saldır lan. Oğlum burada da birliklerim varmış. Saldırın oğlum şunlara. Öldü mü lan, ne oldu? İndirdik galiba buradakileri. Tamam. Şimdi dur, diğerleri nerede? Sen de bu tarafı koruyacaksın. Abi bu krallığı hiçbir viking yok edemez abi. Hiçbir viking bu krallığa şekil yapamaz, adam olun. Gel abi buraya. Dur. Nerede bizim ordu? Kanka orası değil. Burası burası. Buraya gelecekler. Gel. Kralım ordu her şeydir. Ordu arttır. Geliyor abi ordular. Sakin. Devletine güven. Aa, aşağı tarafa da saldırı geliyor. Of, mancınıklar çok iyi vuruyor yalnız. Şunlara hücum edeceğiz. Abi krallık mükemmel ya. Krallık mükemmel durumda. Köylerimiz hızlı çalışıyor. Mükemmel. Abi halkın mutluluğuna bak. Yemeklere bak. Sağlığa bak. Bak şu an halkımızın yarısı et ihtiyacını rahatlıkla karşılayabiliyor. Birazdan daha fazlası et ihtiyacını karşılayacak. Abi balıktan karşılayacağız et ihtiyacımızı. Ne diyorsunuz? Bence balıkçılık bizim krallığımızın kaderi gibi bir şey şu anda.
Dur bakalım. Şuraya pazar kurmadık bu arada. Pazar da kurmamız lazım. Yukarıdaki tarafların da şeye rahatlıkla ulaşımı için. Buraya da pazar kurmamız gerekiyor. Şöyle bir pazar buraya, bir tane buraya. Şöyle 4 tane pazar kuralım. Malikaneler yapılsın. Onun haricinde de şöyle bir boşluk alana ormancılık faaliyeti yapılacak. Oğlum hani ağaca gerek yoktu ormancı için? Gerek varmış. Ayıp lan. Hani gerek yoktu? Beni kandırdınız şu an. Şu an beni kandırdınız. Şu an kendimi kandırılmış hissediyorum. Hani ağaca gerek yoktu? Bana o YouTube yorumlarında yazan kim? Hani gerek yoktu? Şu an kandırılmış hissediyorum abi. Okçu kulelerini boş bırak. Vergileri arttırın. Arttırdım arttırdım. Şu an para lazım krallığa. Vallahi krallığa para lazım hocam. Vergileri arttırdım biraz. Kusura bakmayın. Şu an kendimi vallahi kandırılmış hissediyorum. Vallahi kandırılmış hissediyorum. Şu an çok kandırılmış hissettim. Ayıp. Kralınızı kandırmayın. Şuraya gelin abi. Abi şurası çok güzel olmadı mı? %50 vergi vermek istiyoruz. Şu yandaki sayıları yazarak oylama yapabiliyorsun. Sadece sayıları yazın. Hashtag'i yazmanıza gerek yok. Hamamımız bile var lan. Dur bir dakika, neyden dolayı mutsuzsunuz? Niye bu kadar mutluluğunuz az lan sizin? Bir tane festival yapalım o zaman. Bir festival abi. Seri bir festival. Şimdi küçük pazar, balık satıcısı, balıkçı kulübesi. Odunumuz yok. Odunumuz yok. Odun işini halledelim şimdi, dur. Abi ben bu orduyu kurtları öldürmeye yolluyorum beyler. Beyler ve varsa bayanlar. Orduyu kurtları öldürmeye yolluyorum. Okey miyiz? Şuradaki tüm kurtları temizleyelim bence. Aa, başarımı aldık. Mütevazı krallık olduk. Artık kralız. Tam anlamıyla kralız. Abi kurt avcılığı yapıyoruz şu anda. Tüm kurtları öldürün lan. Bas abi. İndir kurtları. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Bas abi. Tüm operasyon var abi. Kurtlara operasyon. Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece. Komandonun hali nice. Saldırın oğlum. Saldırın. Kurtları indireceğiz. Var mı başka kurt? Şurada var. Şurası var. İndir abi. İndir, ben bu krallıkta kurt murt istemiyorum aga. Kurt eti yiyebiliriz. Oluyorsa olur. Kurt eti bana uyar hocam. Et olsun yeter ki halkımı beslediğim sürece benim için sıkıntı yok. Oradakileri de hallettik. Operasyon abi. Kilisemiz ve kütüphanemiz çok kalabalık. Hamam çok kalabalık. Lan oğlum siz de çok çok şey istiyorsunuz ya. Kilise ve ne kalabalıktı? Kilise ve kütüphane kalabalık. Şimdi dur. Kütüphane. Yap abi. Yap abi, şuraya bir tane kütüphane. Buraya bir tane kütüphane. Vallahi çok şey istiyorsunuz ha. Abi çok şey istiyorsunuz. Hamam çok kalabalık. Ne demek kalabalık ya?
Hamama nereden başka şey yapabiliriz? Bir de şuraya bir hamam yapalım. Bir dakika, hamam. Hamam için odun lazım şu an. Operasyon ne durumda? Operasyon ne durumda? Depresyondayım. Neden? Neden? Neden depresyondasın? Şu anda kralın senin her şeyini karşılamıyor mu abi? Bizden daha iyi bir kral bulamazsın yemin ederim. Ben sana söyleyeyim bak. Vallahi bizden iyisini bulamazsın. Şuradaki kurtları hemen hallet. Kurt baskını abi. 100. yıl öl artık. Ölmeyeceğim. Ölmüyorum. Bana ne kardeşim. Cami yok oyunda, ne yapalım. Güzel. Şimdi bir de hamam nereye yapalım? Şuraya da bir hamam dikelim. Hamam önce şöyle bir... Abi ebesinin hörekesine yollayayım mı bu şeycileri? Bak şimdi bak nereye yollayacağım onları. Zaten hallettik hocam şeyleri. Kurt sorununu çözdüğümüze göre. Gidin kardeşim ebesinin nikahında odunculuk yapın. Hadi bakayım. Hadi bakayım gidin ebesinin nikahında odunculuk yapın. Şunları ta ebesinin hörekesinde odunculuk yapmaya yollayacağım. Geç abi şuraya. Şurada odunculuk yapın birader. Hadi bakalım. Şimdi şuraya ormancı. Ver abi bir ormancı. Ver abi bir ormancı. Kullanılabilir ağaç. Halledeceğiz. Abi krallığımızın merkezi orası. Merkez dışındaki yerler sur dışında kalacak. Zaten şu an ordumuz bence yani her şeye müdahale edebilir yani. Ordumuz güçlü. Büyük bir ordumuz var abi. Ver abi. Taş değil, taş ocağı değil, ormancı. Şuraya bir ormancı ver. Şuraya bir ormancı ver. Şuraya bir ormancı ver. Bu ormancılar burada halleder herhalde diye düşünüyorum. Hamam, hamam istiyorsunuz. Hamam istiyorsunuz. Hamam, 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 hamam. Neredeydi hamam? Hamam neredeydi? Hamam nerede? Hamam, hamam burada. Şuraya da bir hamam yap birader. Ekstradan hamama da şöyle bir su çarkı çekmemiz gerekiyor. Su çarkı çekmeyeceğiz. Su kemeri çekmemiz gerekiyor. Oğlum su üzerine inşa edilmiyormuş. Üzdü. Ne demek su üzerine inşa edilmiyor ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Dur bakalım. Şuraya bir su çarkı daha o zaman. O zaman buraya bir su çarkı koy. Ver abi. Ver abi su çarkını. Buraya da su kemeri yaptır. Heh, mis. Abi şu krallığa kötü diyen varsa harbiden. Baklava istiyorsun. Yapalım abi. Baklava nasıl yapılıyorsa yapalım. Sen göster bana baklava şu şekilde yapılıyor da yapayım. Onu da yaparız. Onu da yaparız.
Balık satıcısı değil. Balıkçı yapmam lazım direkt benim. Balıkçı kulübesi. Balık tutma alanlarına yakın olmalı. Burası yakın değil mi hocam? Ha, balıkçıları direkt suya mı kurabiliyoruz lan? Ana! Ana! Lan balıkçıları direkt suya kurabiliyormuşuz. Güzel, odun yok. Birader şu odun işini halledelim bak. Şuradaki kurtları da hallettik abi. Gidin şuraya operasyona seri. Hamam çok kalabalık. Yapılıyor abi hamam. Bak hamam abi al. Al hamam anasını satayım, daha ne istiyorsun? Vergi alma 2000 oldu. Al kapattım vergileri. Al kapattım vergileri. Ejderha saldırısı. Abi tüccarla uğraşamam. Tüccar hiçbir şey yapmıyor adam akıllı. Bu arada şuradaki meyve olayını çok iyi yaptık ha. Harbi diyorum. Çok güzel yaptık. O zaman festival düzenleyelim madem paramız var. Al abi festival. Halk festival görsün de sevinsin ya. Ejderha saldırısı nerede? Hani? Ejder gel artık. Ejder gel koçum hadi. Şimdi beyler seri bir şekilde. Hadi bakalım. İki tane ejder. Lan oğlum direkt geldi bunlar. Lan direkt geldiler. Dur. Bu kabul edilemez. Lan oğlum direkt geldiler bunlar. Oğlum direkt spawn oldular içeride. Bu ne? Minecraft mı oynuyoruz anasını satayım? Lan. Minecraft mı oynuyoruz oğlum, bu ne? Niye spawn oldular hemen burada? Lan oğlum yanıyor evler, yanıyor. Vurun şunları, vurun. Abi okçu kuleleri mancınıktan daha iyi ya. Vallahi okçu kuleleri mancınıktan daha iyi. Minecraft mı oynuyoruz birader, bu ne ya? Şunu vur. Kaçırma kaçırma, vur. İndir şerefsiz ejderha. Beyler okçu kuleleri mancınıktan daha iyi. Bir kısmını yıkıp mancınık yapacağım. Şey yapacağım. Okçu kulesi yapacağım. Mancınık bir boka yaramıyor abi. Şunu yık. Ondan sonra şunu yık. Şunu yık. Bir kısmını abi okçu yapacağım. Mancınık iyi dedik ama. Yok abi değil. Okçu daha iyi ya. Şöyle. Veba var. Evim yandı kardeşim, özür dilerim, yapacak bir şey yok. Engellemeye çalıştık ama şerefsiz ejderha spawn oldu krallığın içinde anasını satayım. Harbiden krallığın içinde spawn oldu anasını satayım, ejderhaya bak. Allah Allah. Artan kömür üretimi, teşekkürler. Oğlum harbi krallığın içinde doğdu lan ejderha. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi Hulk gerçek olabilir mi ya? Yoksa gerçek mi Hulk?
Aklımda deli sorular. Evim yok. Yenisini yaparız abi, sıkıntı yok. Abi veba ölümlerini nasıl engelleyeceğiz? Hastane falan yaptım mesela. Hastanemiz de var. Şu tarafa bir tane de hastane yapalım. Şuraya bir de hastane yapalım abi. Şuraya bir de hastane yapalım. Bak burası güzel bir yer oldu. Ordu da zaten burada. Festivallerden artan bir şeyimiz var. Güzel güzel. Durum güzel abi. Krallık mükemmel durumda ya. Boşta kaç kişi var oğlum baksanıza. Abi yalnız krallık harbi çok güzel bir yer oldu bak. Şuraya da bir malikane. Yap abi malikane malikane. Güzel. Krallığımızın birazdan nüfusunun artmasını istiyorum ben şu anda. Ver abi. Ver abi. Şu evlerden de yap. Meyhane de yapalım da biraz mutlulukları da artsın. Şöyle. Buralara bunlardan yerine malikane yapsam daha iyi olabilirdi sanki. Şuraya bir tane malikane yap. Güzel. Şimdi şöyle. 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 Ve şöyle. Güzel. Kralım ev yapın. Yapıyoruz yapıyoruz. Yapıyoruz yapıyoruz. Devletine güven. Yapıyoruz. Sen devletine güven yeter ki. Sen devletine güven. Yapıyoruz abi. Her yere yap abi. Her yere yap. Oğlum harbi çok güzel krallık olduk biz ya. Harbi mükemmel olduk. Yani kendimi övmek istemiyorum ama. Övülmeyecek gibi değil ya. Değil mi? Övülmeyecek gibi değil. Harbi çok iyi. İkişer daha asker alalım abi. Beyler vergi verin. Vergi verin. Siz yeterince vergi vermiyorsunuz. Şöyle bir hazine odası daha yapalım. Biraz daha hazine saklayalım abi. Viking saldırısı gelecek. Gelsin bakalım. Gelecekleri görse gelecekleri varsa görecekleri de var abi. Tarla yapın, aç kalacağız. Yok be oğlum, kalmazsınız. Hayvan gibi şey yaptık. Kalırsanız da şöyle biraz daha meyve bahçesi yapalım hocam. Biraz daha meyve bahçesi. Abi meyve var ya daha önemli. Meyve hocam. Balık olayını bir çözmek lazım biraz. Balıkçı kulübesi olayını çözmek lazım. Şöyle mesela ben balıkçı kulübesi yapmak istiyorum biraz daha. Sizin sağlığınızın artması için balık yemeniz lazım. Balık olayını da şöyle çözelim hemen hızlı bir şekilde. Onun haricinde balık satıcısı kurmam lazım her yere. Balık satıcısı da kurarsak sıkıntı yok. Bak şuraya bir balık satıcısı kur. Buraya bir balık satıcısı kur. Şuraya bir tane kur. Buraya da bir tane kur. Balık işini çözmeliyiz abicim. Balık işi önemli çünkü. Tüccar geldi. Tüccar tam Vikinglerin geleceği zaman geldi. İnşallah Vikingler bizim tüccarı öldürür. Şerefsiz kazıktan satıyor. Ölsün de kurtulak. Balık satıcısı yap abi. Oo 6 tane. 3'ü oradan 3'ü oradan. Şimdi bir durduralım bakalım.
Şimdi şuradaki yeri korumaya gitmemiz lazım. Burası biraz sıkıntıda çünkü. Şunları da buraya götür. Geri kalanlar benimle bir kalsın. Geri kalanlar. Şurada bir toparlanın hocam. Gel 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 gel. Hemen o vikingleri halledeceğiz. Köy yağmalamakla adam olunmuyor kardeşim. Kendine vikingim diyorsun da köy yağmalamakla adam olunmuyor. Bizim ordumuz onların içinden geçer abi. Sıkıntı yok. Nerede diğer vikingler? Şuraya çıkıyor. Gel bakalım. Köy yağmalamakla adam olunuyormuş. Göstereceğim şimdi sana. Şimdi diğer vikingler nerede? Ulan girmişler içeri beyler. Beyler adamlar içeri girmiş. Beyler adam çaldı gidiyor. Adam altını sırtladı götürüyor oğlum. Öldürün şunu. Adam altını sırtladı götürüyor. Ayıp ya. Nerede başka? Adam altını sırtladı götürüyor anasını satayım. Ha şu okçu kulelerine adam vermedik. O yüzden böyle oldu. Unuttum onu, unuttum. Arada unutuyoruz. Yapacak bir şey yok. Arada unutuyoruz. Arada unutuyorum. Kusura bakmazsınız artık. Altını sırtlatıp götürüyordu. Hallettik ama engelledik. Orduları artık şuralarda tutayım ya. Hepsini bir yerde şey yapmayayım. Vergileri %50 yap. Gerek yok ya. Bu şekilde dolsun işte. Bu şekilde dolsun. Güzel. Travma mıramma yok hocam. Hallettik. Viking saldırısını hallettik. Bir şey yok. Alt tarafı birkaç tane altın çaldılar bizden. Onları da zaten hallettik. Şimdi biraz çiftlik yapmam lazım. Şuraya bir meyve bahçesi daha yap. Onun haricinde birkaç tane daha çiftlik. Aslında çiftlik yerine yel değirmeni. Bitişik tarlaların meyve bahçelerini etkilemezmiş. Meyve bahçelerini etkilemiyorsa onu yapmaya buraya gerek yok abi. Şuraya da hızlı bir şekilde tarla biraz daha. Halkımızın yiyecek sıkıntısı olmasın abi. Balık olayını çözeceğiz abicim. Sizin balık olayınız çözülecek. Et olayınız çözülecek. Dev saldırısı. Abi şu dev saldırısını seçmeyin arkadaşlar. Bug'lı. Hatta kapatayım onu direkt de. Yani dev saldırısı bug'lı. Ejderha fırtınasını açıyorum. Ejderha fırtınası herhalde birden fazla ejderha saldırtıyordur diye düşünüyorum. Ejderha fırtınası açılsın. Yani o dev saldırısı bug'lı abi. Gelmiyor dev. Onu kapattım o yüzden. Mezarlık görevlisinin mezarlığında boş yer kalmadı. Mezarlık yapalım hemen. Büyük kütüphane. Katedral. Yapalım lan. Büyük kütüphane. Şuraya. Surun arkasında hemen bir büyük kütüphane. Şuraya da bir katedral. Zaten artık sur ilerisinde düşmanı engelliyoruz abicim hemen. Sur ilerisinde engellediğimiz için sıkıntı yok. Onun haricinde bir tane heykel meykel de çakabiliriz. Mezarlık görevlisi, mezarlık. Abi mezarlığı krallık dışına mı şey yapsak?
Şöyle bir mezarlık bölgesi yapmak istiyorum. Şurası mezarlık olsun abi. Mezarlık görevlisi gelsin buraya, defnetsin mezarlığı. Şeyleri, ölenleri buraya defnetsin. Onun dışında şuraya da bir mezarlık şeyi yapalım hemen. Bir görevli atalım abi buraya. Güzel. Çoklu partiye geçelim. Yok kardeşim, bizde demokrasi diye bir şey yok. Allah Allah, demokrasi neymiş ya? Allah Allah. Demokrasi neymiş abi? Şey adetler bulmayın ya. Saçma sapan batılı adetler bulmayın. Bizim krallığımızda demokrasi diye bir şey yok. Gerek de yok zaten biz. Ölüleri yakalım. Caniye bak. Kralım ben hain olacağım. Ol kardeşim. Bizde her şey serbest. Bizde her şey serbest. Balıkçılığı buradan çözeceğiz. Balıkçılık olayı çözülecek abi. Bu balıkçılık olayını ben kesin çözeceğim. Depo yapmam lazım biraz. Küçük pazar, pazar. Büyük bir pazar kur şuraya. Su çarkı, küçük pazar, kasap, balıkçı kulübesi, fırıncı, yel değirmeni, tahıl ambarı. Şuraya bir tahıl ambarı abi. İki tahıl ambarı koy şuraya. Yani şu an iki tanesine gerek yok ama şimdiden şey yapalım. Buraya yedek stok yap. Bunları buraya koysun. Güzel. Meclis açılmazsa isyan edelim. İsyan et de ordumla seni bir bastırayım hemen. Yani edebiliyorsan et kardeşim. Buyur. İsyan etmek serbest krallıkta. Yani edebiliyorsan buyur. Hodri meydan. Sen serbest krallıkta isyan etmek hocam. Git et yani. Yeni adalar keşfediliyor mu oyunda bilmiyorum. İsyan edebilirsin. Kralım ölün artık. Ben ölümsüzüm kardeşim. Beni artık ölümsüz olarak falan düşünüyorlar herhalde muhtemelen. Harbiden ölmedik lan biz. Ölümsüz olma ihtimalimiz yüksek. Bir festivalde halk açken festival düzenleyelim de açlıkta fazla şey yapmasınlar abi. Yok açız kralım diye falan isyan etmesinler. Hemen onlara bir eğlendirme şeyine girelim hemen. Hemen abi. Bunlar güzel taktikler. Abi şuradaki malikaneyi yıkacağım. Kimin eviyse artık. Üzgünüm. Buraya yol yapmam lazım. Abi kimin evi ise kusura bakmasın. 25 kişi yaşıyor orada ama oradaki yeri yıkmam gerekiyordu yol için. Üzgünüm, kusura bakmayın abi. Kimin evi ise artık özür diliyorum. Tazminatını hallederiz o işin. O işi hallederiz. Şuraya biraz ev yap. Yapabildiğin kadar 3-5 ev yap. Şuraya tarla yap. Meyve bahçesi yap biraz. Şöyle meyve bahçesi yapabildiğin yere meyve bahçesi yap. Onun haricinde de tarla.
Meyve bahçesi işi çok iyi abi. Böyle diz abi tarlaları. Diz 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 diz. Mükemmel. Diz abi diz. Her yere tarla. <laughs> Ben yeni aldım malik. Yenisini yaparız. Sıkıntı yok. Halledilir. Halledilir hocam o işler. Sen ağılda yaşa abi. Malikane o kadar da iyi değil ya. Ağıl da iyidir bak. Ağılda da yaşayabilirsin. Ben sana söyleyeyim bak. Ha, o kadar iyi değil. Daha az odun kesme. Allah şu an odunculuk yapmıyoruz ama bir gün yaparsak artık. Evet dostlar, bir saate yaklaşmışız. Artık ufaktan bence yayını bitirelim diyorum. Ne diyorsunuz? Malikane boş. Aynen öyle abi. Ufaktan bence bitirelim diyorum. Ne diyorsunuz? Şuraya save'imizi de alalım. Evet. Katıldığınız için teşekkürler millet. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.